Bu video Telefon GSM tarafından bilgi amaçlı olarak çekildi. Tamir konusunda uzman olmayanların müdahalesi cihazınızı kullanılamaz hale getirebilir.
Telefon Terbiyecisi kanalından herkese selamlar. Xiaomi Mi 8 Lite. Gördüğünüz gibi ekran darbe sonucu şuradan darbe yemiş, mürekkep dağıtmış. Bunun ekranı değiştireceğiz. Ekranı değiştirebilmemiz için önce arka kapağı sökeceğiz. Arka kapağı da sökebilmemiz için kapağın kırılmaması için kapağı biraz ısı vereceğiz. Isı makinemizi üzerine bırakacağız. Cihazımızı 90 derece ayarladık. Bir 10 dakika kalsın üzerinde ısınması yeterli olur. Sonra kapağı sökeceğiz. Evet, bu kadar ısı yeter. Telefonunuz yeteri kadar ısınmıştır.
Abi kaç kere hortum dedim. Dur geriye dedik. Aşağı bir tane serum gibi bir şey. Attım abi. Kalktı. Kafayı zaten ortadan dedi. Serum taktılar. Abi dedim şunu yok. Direkt buraya olmuş. 3-5 sene gider dedim. Böyle satar. Gider dedim. Yaptıran yapmasını satar.
Bu telefon ekranı değiştirirken telefonun özellikleri hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Nasıl bir telefon olduğu hakkında. Kasım 2018 yılında piyasaya çıktı. Piyasaya çıkarken iki farklı modelle piyasaya sunuldu. 64 GB ve 128 GB gibi. Yalnız 64 GB'lık modellerde 4 GB RAM varken pardon 128 GB'lık depolama alanına sahip telefonlarda 4 GB'lık RAM varken 64 GB'lık depolama alanına sahip telefonlarda ise 8 GB RAM bulunmaktadır. Arkadaşlar arka kapağı açarken dikkat edin, şu filmi birden çekmeyin. Çekerseniz parmak izini kopartabilirsiniz. Bunun için dikkat edin. Sonra şu vidaları açacağız. Şimdi dediğim gibi bazı modeller 64 GB, bazı modeller 128 GB üretilmektedir. 4 GB, pardon 8 GB ve 16 GB gibi farklı RAM alanına sahip telefonlar bunlar. Ekranı arkadaşlar kaç inç diye soran arkadaşlar olursa şu ekran 6.26 inç 1080'e 2280 piksel multi touch kapasitif Corning Gorilla Glass 5 bir ekrana sahip. Yani bu ne demek? Multi touch olması şöyle örnek vereyim. 5 parmağı aynı anda algılıyor anlamına geliyor. Corning Gorilla Glass 5 cam olması ise ekranın sağlamlık testi oluyor. Kolay kolay kırılan bir ekran çeşidi değil ama kötü darbe yerse yine kırılır. Buna dikkat etme gerekir. Şu vidaları bir açalım biz. Arkadaşlar bu telefonda işlemci olarak 8 çekirdekli quad core 2.2 GHz hızında bir işlemci kullanılmış. Yani güzel bir işlemci. Performanslı bir telefon bu. Hızlı çalışan bir telefon. Kolay kolay donan bir telefon değil bu. Yani bunu oynayamayacağı hemen hemen hiçbir oyun yok diyebilirim. Batarya bağlantısını kesiyoruz önce.
Montajı yapmadan önce ekran testini yapacağız. Ekranda sıkıntı var mı yok mu onu bilelim. Ondan sonra montajına başlayacağız. Ekranda sıkıntı yoksa. Varsa başka bir ekran deneyeceğiz. Ne iş yapıyorsunuz? Siz öğretmendiniz. Siz?
Ben havalimanında, büyük havalimanında terminal uzmanıyım.
Yeriniz uzaklaştı bayağı bu sefer ya. Bayağı.
Uzaklaştı ya.
Eskiden Atatürk Havalimanı'nda bineriz.
Ya gerçi Atatürk Havalimanı'ndaydım tabii. Ama Atatürk Havalimanı'nda da trafikten günde 3 aşağı 5 yukarı aynı saatte gidiyordum.
Yine aynı değişen bir şey olmadı.
Yani aslında yolcu için kötü oldu. Personel bir şekilde servis mervis götürüyor.
Değil mi? Çok uzak oldu çok.
Yolcuya kötü oldu. Bir de gitmişler İETT otobüslerini tabii bizim yönetmenimize
Parola kaç pardon? Parola.
şey diyor.
Şifre.
Ekran şey.
Şey nasıl oluyor? 3, 6, 7, 3. Öyle çalışıyor mu açık?
Hı hı.
Şey işte ameliyatta adamın böbreği takıldı ya.
Ekran testini yapalım da sıkıntı var mı yok mu test, ondan sonra montajını yapacağız.
Ameliyatta adamın böbreği takıldı. Açık ama yani çalışmıyor.
Evet, ekranımız sağlam arkadaşlar. Şimdi ekranı söküp sonra montajını yapacağız. Ekranda problem yok.
Hı? Öyle mi?
Hariç.
Biraz da. Ama
Şurası.
şöyle miymiş? Orası değilmiş ama olsun.
Abi yani bu biraz
Evet. Hiç yapma. Söylemişsin yani.
Ne var?
Hatırlıyordun ama sen hatırlıyordun. Hı? Ne işte?
Telefon bataryası kaç amper bakalım batarya arkadaşlar. Batarya ne kullanmış bu telefona? Telefon bataryası 3350 miliamper. Yani 3,5 ampere yakın batarya kullanmış. Yani bana sorarsanız bu telefonu bu batarya az gider. En az 4 amperlik batarya olsaydı daha iyi giderdi. Ama 3,5 amper olması da kötü değil. Normal idare eder bir batarya. Şimdi ekranı sökeceğiz. Ekranı sökebilmek için şöyle ince bir metalle ekran ve kasa arasına gireceğiz. Çerçeve zarar vermeden onu biraz su verelim. Kolay kolay sökülmez yoksa.
Yeni ekranı takmadan önce şu kalıntıları mutlaka temizlemeyiz arkadaşlar. Kalıntıları temizlemezsek yeni ekranı taktığımız zaman, telefon arka cebe koyduğumuz zaman veya telefona baskı uyguladığımız zaman kalıntılardan dolayı ekran çatlayabilir. Onun için kalıntıları mutlaka temizlememiz gerekiyor. Kalıntı kalmasın. Buna dikkat etmek gerek.
Kısa mı? Onu yapmıştık. Ben de yaptım. Yaptım.
Ne oldu?
Arkadaşlar bu telefonda arka kamera olarak iki tane kullanılmış. İki arka, bir ön, toplamda 3 kamera var. Arka kamerayla 2160p video çekebiliyoruz. Yani 4K video çekebiliyorken ön kamera ise 5 megapiksellik bir kamera var. Full HD video çekebiliyoruz ön kamerayla da. Telefonda aynı zamanda parmak izi var.
Anladık, anlıyoruz.
Şurada görüldüğü gibi parmak iziyle telefonu kilitleyip açabiliyoruz.
Öyle bir dört tane daha.
Xiaomi hakkında diğer bir bilgi ise Xiaomi kedi çantısı altında iki farklı model sunmaktadır. Bir Mi serisi, bir de Redmi serisi olarak iki farklı model üretmektedir. Redmi ve Mi arasındaki fark nedir diye soran arkadaşlar olursa Redmi serisi, Mi serisi pardon, Mi serisi Redmi serisine göre daha yüksek performanslı telefonlardır.
Bir, ikincisi peki tutulma 1 2. Özellikle şey artı artı farkı
Yani RAM'i, hafızası, kapasitesi gibi özellikleri daha üstün olan bir model.
Sağlık falan da ne var?
Attım aplik bir kere.
Oldu.
Ya gerçekten yapmak
Görünüyor. Galatasaray.
artı.
Bu videomuzda Xiaomi Mi 5 ekran değişimini yaptık. Eğer sizin telefonunuza da sağlam, sağlıklı bir telefon yapması gereken işlemleri yapamıyorsa, donuyorsa, kilitleniyorsa, ekran kırıksa, dokunmatik basmıyorsa, ses gidip gelmiyorsa veya bataryası az gidiyorsa, gerek yazılım gerek teknik, bu ve buna benzer.
Şey gerek yok.
Telefonunuza her ne problem varsa bizimle iletişime geçebilirsiniz. Gerek yazılım, gerek teknik hizmet, gerek yazılım, gerek teknik servis hizmeti vermekteyiz.
Olabilir. Öyle bir Böyle atılmıyor. Ne oldu?
Ama
Yaptık. Yaptık ya.
Kalın.
Olabilir.
Evet, 3 tane işte.
Ben de almayacağım ya.
Bir 15-10 dakika kalacak, kurumasını bekleyeceğiz 10 dakika.
Olsun olsun, bekleyelim ya.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Ziyaret için.
Şimdi ben içeceğim, siz içmezseniz olmaz.
Tamam hadi koy.
Sağa dön, sola dönürse hemen sağda.
Tamam.
Yakın. 20 metre ileride.
Tamam.
Şöyle bir 10 dakika kalsın, böyle kurusun. Sürdü mü 2 saat?
Yok, sürmedi.
1 saat buçuk.
5'i 15 dakika var. Yani 10 dakikada bu sürse 8 saat.
Tabii 1 saat.